Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sunar.
Diğerine geçelim. Abi şöyle bir dolandırıcılık konusu var. Ankara'da yazıcı kullanarak çoğalttığı 50 TL'lik sahte banknotları ortadan ikiye keserek yarısı sahte yarısı gerçek şekilde bunları yapıştırıyor. ATM'ye yatırıyor ve gerçek para alıyor karşılığında. Yani sahte parayı yatırdı, oraya gitti hani hesapta 50 lira yazdı. Sonra sen 50 lira çek diyorsun, gerçek 50 lirayı alıyorsun, gidiyorsun.
İnanamıyorum çünkü genelde bu ATM'ler, yani benim kullandığım sahte olmayan parayı bile zar zor alıyor.
Parayı zor alır. Almaz. Hayır biz şimdi bu işe girmişiz gibi anlaşılacak <laughs> öyle bir şey.
<laughs> Yani öyle bir şey yok. Denemedim.
Almıyorlar. Vallahi biz çok denedik Taksim'de almıyorlar falan gibi. <laughs> Normal para kırıştığında bile almıyor ya, ondan bahsediyoruz yani. Yoksa Ali Ece'yle bandana ve sahte para işine girmişiz gibi oldu. Öyle değil tabii ki. <laughs>
Abi hiç uğraşmaya değer mi sahte parayla? Yemin ediyorum ya. Masrafı çok bir kere normal.
Uğraşmış. İkiye bölmüş, yapıştırmış.
Of ya bana fenalık geldi. Bunu yapacağına bir fikir bul, onu satmaya çalış. Abi yani en kötü ihtimal daha az zarar edersin.
Evet.
Hapse girmezsin yani. Anlatabiliyor muyum? Bununla uğraşılır mı abi? Hayır bir de çok enteresan ya.
Bir de çok belli
Abi bu kültür hep mi vardı bizde? Bu artık böyle köşeyi kısa yoldan dönme de değil yani.
var.
Ama abi ne zamandan beri var bu ya? Bu artık akıl var, mantık var abi. ATM normal parayı zor alıyor ya.
Abi çok uzun süredir
Ama ATM de enteresan. <laughs> Yani sen de bir garipsin abi. Bizim oradakiler hiç öyle değil. Neresi burası?
Ankara.
Hangi banka? Sonra söyle bana.
Tamam.
Siz de kardeşim ne biçim yazılım ya? Normal parayı almıyorsunuz. O da enteresan yani. Bununla uğraşacağına bak mesela. Demek ki sahte banknotları ortadan ikiye kesme falan. Geometri, işte tasarım, görsel tasarım.
Hı hı.
Demek ki bunlara karşı böyle yetenekli bir arkadaşımızmış. E gitsin bir, değil mi?
Bandanaları mesela ona tasarlatabilirsin abi.
Ya ne bandanası? Yok ben buna bandana falan, bu onu da yarım yarım yapar.
Girmiyor.
Yarısını Serdar Ali bandanası yapar tabii.
<laughs> Yarım.
<laughs> Yarısı Ali Ece, yarısı Serdar Ali yapar falan. <laughs>
Doğru olabilir.
Biz böyle sahte para çıkarsak üzerine Serdar Ali'nin resmini basarız ha, biliyorsun değil mi?
<laughs>
<laughs> Heh.
Hindistan'da bir aile cep telefonu almak için 8 aylık bebeğini satmış abi.
Haberi teyit ettiniz mi? Bak sonra sahte çıkar falan. O kadar iğrenç ki çünkü. Peki. Yok ben sizi böyle eleştirmiyorum. Yanlış anlamayın. Belki o sizin aldığınız kaynağın aldığı kaynak tartışmadır. Ya inanasım gelmiyor ya insan bebeğini. Ne cep telefonu ya?
Değil mi? Ne yapıyorsunuz ya?
Yani ev, araba verseler kesinlikle satmazsın. Hayır şöyle.
Tanıdığın zengin birileri vardır. Çocuğu olmuyordur. Sen bakamayacaksındır. Mesela anne doğumda hayatını kaybetmiştir.
He.
Ya da baba ölmüştür, bakamıyordur falan. O zaman hani öyle şeyler olur. Satma değil ama yani. Çocuğun daha iyi bir geleceği olsun diye. Yani düşünemiyorum ama parayla çocuk satma, bebeğini satmak ne ya? Ya şimdi ağzımı bozacağım gerçekten. Bir de ne var abi bu telefon? Ben onu anlamıyorum ya. Böyle şeye falan getiriyorlar. Yani abi bu şey diyor işte. Fakirlik falan diyor yani.
He.
Anladın mı? Ne alakası var ya? Sen de en pahalısı var. Benden o gece iki sıvı tüketmek için para rica ediyorsun. Ama elinde en pahalı telefon. Ben dedim ki telefonu sat, benimkinden al. 20 gece rahat edersin dedi. Abi bu bizim için. Ne dedim bu sizin için? Bu kadar. Bu nedir yani dedim. Bu tamamen şey, ihtiyaca göre değil, gösterişe göre alma. Ama bravo, ben de ne yaptım? Bunu fark ettim. Ben bu en büyük, en pahalı telefon şirketinin ortak hisselerinden aldım. Onlara kredi kartıyla borçlanıp alırken ben de bu parayla böyle çocuk okutuyorum. Gerçekten.
O güzel.
Çok da elmamı yedim. Bekliyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani ayrıca hakikaten çok param olsa da ben yine bu telefonu alırım. İşimi görüyor bir. İki, bana bunu böyle Kaan Kural önerdi ya. Ya Kaan Kural'dan daha iyi anlamama imkan var mı herhangi bir teknolojik ürünü? Elektro gitar ve pedalları hariç. Var mı yani?
Hadi buyur. <laughs>
Çoluk çocuğa ne isterse alıyoruz zaten mecburen. Bu modeli tercih ediyor. Tamam peki onu da zamanında alacaksın. Bir kere şeyi çok iyi takip edeceksin. Ha bir de yine konuya dönersek cep telefonu almak için 8 aylık bebeği satmak falan inanmak istemiyorum gerçekten yani.
8 aylık vurgusu orada.
Ya fark etmez 9 aylık, 15 yaşında, 30 yaşında abi ne yapacaksın telefon? Ha?
7 yaşındaki kız çocuğunu da satmaya çalışmışlar.
Hindistan'da Aile Bakanı falan hiçbir şey söylemiyor mu konuyla ilgili?
Gözaltına alınmışlar.
Aa.
Sosyal medya videosu çekmek için bebeği satıyorlar.
Bravo gerçek.
Komşularının dikkatini çekiyor fakir bir aile olduğu için. Bu telefon nereden geldi diye. Sonra itiraf ediyorlar.
Ha. Vay arkadaş.
İntihar mı ediyorlar?
İtiraf.
Ha. Sağ olsunlar ya. Çok ince. Bak işte mesela ah. Çok güzel bulmuşsunuz üst üste.
Şimdi bu arkadaş tehlikeli, evet, tehlikeli yerlere tırmandığı videolar vardı.
Evet. Remi Cucidi. Lucidi mi? Lucidi mi?
Lucy de herhalde abi.
Lucidi galiba. Evet, Lucidi.
Sosyal medya fenomeni oraya çıkıyor, gökdelenin tepesinde bilmem ne, bir koruması bir şey yok. Hong Kong'da tırmandığı gökdelenin 68. katından düşerek hayatını kaybetmiş.
Deminkiyle beraber alalım ve programın başında da anlatmaya çalıştım. Gösteri toplumunun kaçınılmaz trajedileri. Kaçınılmaz son bu.
Neden böyle bir iş yapıyorsun abi sen? Bir kere düşeceksin zaten.
Ne oldu abi şimdi? Instagram'da 25,3B takipçisi hangisi cenazesine geldi? Hani bir ara vardı ya, sen onu seversin ama cenazene bu gelir diye. Hangisi geldi? Cenaze bile yapamazlar ki oradan düşene.
Yani senin bir tanıdığın var. Çok iyi şarkı sözü yazarı Onur Tuğrul. Her sabah bu aynada görüyorsun. Onun yazdığı bu Instagram'da genç, ünlü olmak için yırtınan genç kızlar için Sisiler Bulvarı diye çok güzel şarkı sözü yazmıştı. Keşke onu besteleyebilseydim ya da benden çok daha iyi besteleyebilecek kişilere o sözleri ulaştıralım. Ya bunları söylemek zorundayız ya. İsteyen onlarla alay etsin, isteyen hakir görsün. Ben bunları söylemek zorundayım ya. Ben bu toplumun ve bu dünyanın ferdiyim. Yani o böyle bu düşünüyorum öyleyse varım, kogito, ukalalık, felsefan değil bu. Bu varoluş meselesi abi. Kaç yaşında öldü bu çocuk ya? 30 yaşında falan değil mi?
Evet.
Bitti abi. 30 yaşında 2007 ben daha televizyona çıkmamıştım düşünsene. Spor yorumcusu olarak herkes tanıyor değil mi? Ben işte televizyon, çıkmıştım gitar çalmak için. Solistlerin arkasında.
Hı hı.
Yani futbol yorumcusu olarak hiç 2007 yılında televizyona çıkmamıştım. Belki onu bambaşka birisi olarak tanıyacaktık Remi'yi. Belli ki zeki birisi. Bu artık böyle cesaret gösterisi değil. Bu direkt hani daha koysana. Daha yukarı tırman. Everest'e de çık. İşte en son böyle Sisyphos Dağı'na çık falan. Hani olmayan bir şeye de çık. Ay'a git falan. Bunun sonu gelmez. Ya bu kadar like bağımlılığının sonu bu. Monopol'ün yenisini oynadın mı?
Hayır.
Daha çok like alan kazanıyor. Daha çok parası olan, daha çok böyle tapu alan değil.
Aa.
Uyarıyorum buradan Monopol yetkilerini. Böyle daha çok satıyorsunuz ama yani bari kazanma ona göre olmasın ya. Çünkü gerçek hayatta öyle olmayacak. Yani o çocuklar büyüdüğü zaman benim 1 milyon like'ım var. Evet, Remi 30 yaşında. Hakkın rahmetine kavuştu. Nerede abi paralar? Nerede aile?
Abi bugün
Nerede sevgi? Anne baba? Arkadaşları?
çok önemli bir şey söylüyorsun orada.
Mesela diyecek ki arkadaşları ya Remi lisede hiç böyle değildi falan. Genelde öyle oluyor. Like bağımlılığıyla uyuşturucu madde bağımlılığı arasındaki fark çok azaldı. Onu söyleyeyim. Şimdi yapılan bir programın, örneğin bir program yapıyorsun bir saat boyunca spesifik bir konu, finans, iktisat, tarih, futbol, o başka bir şey. O bir televizyonda reytingi ölçen bir şey. Ama Instagram'da tek başınasın. Tek başına bak, tek başınasın yine. Bu arada böyle güvenlikçiyi böyle atlatıp girmiş ve güvenlikçi acayip vicdan azabı çekiyormuş.
Oo. Abi bir kere düşeceksin zaten.
Kandırmış güvenlikçiyi, demiş ki işte bilmem kaçıncı katta arkadaşım oturuyor demiş.
Ya olacak iş mi ya? Bir kere düşeceksin, bir kere düştün bitti. İkinci hakkın yok.
Bak anlatabiliyor muyum aradaki fark?
Hugo değil bu yani.
Bak aradaki farkı anlatabiliyor muyum? Mesela futbol yorumcusu olmak istiyorsun, YouTube'da yapmak istiyorsun. Bir kere 2-3 kişi olacaksın.
Bir böyle kanal gibi olacaksın. Ya da bir program olacaksın en azından. 2-3 kişi. Öyle başladı hep birçok arkadaşımız. Şimdi hepsi çok başarılı. Çeşitli çeşitli kanallarda. Farklı farklı. Yusuf Kenan benle yapıyordu. Şey benle ayrı yapıyordu. Şimdi ikisi beraber. L1 üçgende. Bak Yusuf Kenan benle televizyon yapıyordu. İşte Ali Ece çıldırdı ki şaşkınlığını gizleyemeyen moderatör. Ondan daha fazlasıydı.
Hı hı.
L1 üçgende de Ufuk Kaan da çok iyi bir böyle editördü.
Furkan mı?
Ben başka kanalda çalışırken. Şimdi beraber çok güzel bir şey yapıyorlar. Yani tek başına işte like alacağım diye mesela gidip bir futbolcuyu sırf like almak için yerden yere vurmak. Çok ünlü bir teknik direktörü. Ben işte tabu deviriyorum. Çöp tenekesi. Ne şey, çöp bu hoca. Ben de yaparım falan. Güzel. Aldın like'ları. Bir sene sonra neredesin? Neredesin? Frizo'ya dönmesin iş. Yok çünkü onlar. Ama şey yap, ben destekliyorum. Bütün YouTube'daki o bütün yani futbol, basketbol, ekonomi hepsini destekliyorum. Bak baba X yaptı, bir de X olarak değiştirdi. Bak olacak iş değil ya. X'i de aldı kendine. Oku oku.
Elon Musk Twitter'ın ismini X olarak değiştirdikten sonra 16 yıldır kullanıcı adı X olan bir hesabın kullanıcı adına el koymuş. Abi zaten X 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 8 7 6 5 diye müthiş <laughs> random bir hesap almış. Ona da çökme artık ya. Bu kadar da güzel oynamayın be kardeşim. Onun gibi oldu yani. Şu adamın zaten hesabında alma artık ya.
O
Zaten adam alamamış. Zaten kendisi yapamamış.
elmanın da olduğu, babanın da şirketinin olduğu hisseyi satarım yüksekten. Çünkü bunun böyle alıcısı var ki böyle yapıyorlar. Diğerinde bir alıcısı var ki hissenin değeri yükseliyor. Ya adam ilk aldığı zaman da Twitter'a o coinlerinden bir tanesine böyle Dogecoin'i oraya ekledi. Millet onu şey zannediyor hala, bu köpek sevgisi falan. <laughs> Ya kripto paranın simgesi o abicim. Yani orada subliminal mesaj olabilir mi? Hani ortalığı ben karıştırayım. Sizi böyle köpek edeceğim, X yapacağım burayı demiş olabilir mi? Hayır. <laughs> Alakası yok.
Cihaz almanın ve satmanın kolayı EasyCep, Tatava'yı sundu.